Şimdi buraya ilk geldiğimden günden itibaren hiç kimseye hayal satmadım. Hep gerçekçi konuştum. Doğrular üzerinden gittik. Birinci hedefimiz playoff'un içinde yer almaktı. Şu anda da bunu başardık. Bu puanın dahi yetebileceğini düşünüyorum işin gerçeği. Fakat biz sıralamadaki yerimizin de ilk üçü yakalama şansımız var. Şu anda da Pendikspor'la oynayacağız. Yendiğimiz takdirde rakibimizin üzerine çıkacağız. Ama tabii ki bizim bir maçımız kalıyor. Bu maçtan sonra rakibimizin iki maçı var. Sadece kazanmamız yetmeyecek. Dolayısıyla onların da kaybetmesini bekleyeceğiz. Ama ilk önce biz kendi asli işimizi yapmamız gerekiyor. Yenmemiz gerekiyor. Bunun için de var gücümüzle sahada savaşacağız. Taraftarımızı da pazar günü saat 4'te yanımızda görmek istiyoruz. Çünkü bizim için çok çok önemli bir unsur taraftar. Onlarla beraber gerçekten 12 kişi oynadığımızı hissediyoruz. Tabii 2'de 2 yaptığımız takdirde rakiplerin kaybettiği durumda çok farklı senaryolar da ortaya çıkabilir. Ama ben bu haftayı eğer kayıpsız geçersek, galip olarak geçersek ligi 3. bitirme ihtimalimizin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu şehrin, bu takımın, bu taraftarın Süper Lig'de olması gerekiyor. Süper Lig'de bambaşka bir Sakaryaspor olacağına inanıyorum. Sonuna kadar da, iyiliklerine kadar da bu şampiyonluğu cami olarak hak ediyorlar. İnşallah biz de buna vesile olmak için buradayız.